Din eğitiminde çocuğun araçsallaştırılması ile ilgili ne diyebiliriz? Orta Çağ'dan beri hem İslam hem de Hristiyan din eğitimi için söz konusu olan aşırı uç yaklaşımlardan birisi. Bu yaklaşımda çocuk dinin aktarılacağı bir araç olarak görülür. Din insan için midir? İnsan din için midir? Bu soru din eğitimi bilimi açısından çok kritik bir nitelik taşımaktadır. Bu soruya vereceğimiz cevap Allah'ı nasıl anlatacağımız konusunda felsefi ve yöntem bağlamını şekillendirecektir. Evet, din insan içindir. O zaman çocuklarımıza Allah'ı anlatırken çıkış noktamız çocuğun gelişimsel özellikleri olmalıdır. Birinci altın kuralımız. Allah ile ilgili çocuğa neyi nasıl anlatırsam çocuğun gelişimsel özellikleri açısından destekleyici olur. Allah'ı mı anlatmak, dini mi anlatmak? Kesinlikle Allah'ı anlatmak. Neden? Çünkü din içinde başta Allah olmak üzere birçok soyut olgu ve olayları barındıran oldukça kompleks bir kavram. Allah ise her şeyin yaratıcısı. Bakın tanımlamaları bile nasıl farklı. Dolayısıyla çocuklar söz konusu olduğunda Allah'tan bahsetmek, dinden bahsetmeye göre oldukça somut bir hal alıyor. Çünkü özü itibariyle biz ve çocuklar da dahil Allah'ın yarattığı bir dünya içerisindeyiz. Başta kendi vücudumuz, ağaçlar, kuşlar, hayvanlar. Onun için de Allah'ı anlatmak, Allah'tan bahsetmek daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Çocuklara ve gençlere din anlatırken merkeze neyi almalıyız? Din yetişkin bir birey içindir. Çocuğa dini anlatmak istiyorsak elbette merkeze yetişkin için koyacağımız şeyleri koymayı beklememeliyiz. Ama tarihsel ve bugün dahi İslam din eğitiminin merkezinde ne var diye sorulduğunda çok rahatlıkla yetişkin için ne varsa çocuk için de onun olduğunu söyleyebiliriz. Din eğitimi bilimi bu anlamda Türkiye'de yeni yeni gelişme göstermeye çalışıyor denilebilir. Din eğitimi açısından çocuklarımızın en temel neye ihtiyaç duyuyorlar? Bunu anlatırken ilahiyattan bir öğrencimin anısını da paylaşmak istiyorum. İlkokula giderken bir anneler gününde bahçeden çiçek koparıp annesine götürüyor. Annesi Allah'a çok bağlı bir kadın. Çocuğuna diyor ki sen ne yaptın böyle? O çiçek Allah diyordu, sen onu kopardın diye kızıyor kızına. Öğrencim yıllar sonra, oysa ben sadece annemin anneler gününü kutlamak istemiştim. Sadece onun sevgisini hissetmek istemiştim diyor. Yani çocuklarımızın öncelikle bizlere ihtiyacı vardır. Bizim inançlarımıza değil. Videolarımı faydalı buluyorsanız beğenmeyi, daha fazla içerikler için sayfamı takip etmeyi unutmayınız. Konuşulmasını istediğiniz farklı konuları yorumlarda belirtebilirsiniz.